17. İşaret. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an'dan sonra en büyük mucizesi kendi zatıdır. Yani onda içtima etmiş ahlak-ı âliyedir ki, her bir haslette en yüksek tabakada olduğuna dost ve düşman ittifak ediyorlar. Hatta şecaat kahramanı Hazreti Ali mükerreren diyordu: Harbin dehşetlendiği vakit biz Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasına iltica edip tahassun ediyorduk ve hakeza. Bütün ahlak-ı hamidede en yüksek ve yetişilmeyecek bir dereceye malik idi. Şu mucize-i ekberi Allame-i Mağrib Kadı-ı İyaz'ın Şifa-i Şerifine havale ediyoruz. El-Hak o zat o mucize-i ahlak-ı hamideyi pek güzel beyan edip ispat etmiştir. Hem pek büyük ve dost ve düşmanla musaddak bir mucize-i Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam, şeriat-ı kübrasıdır ki ne misli gelmiş ve ne de gelecek. Şu mucize-i azamın bir derece beyanını bütün yazdığımız 33 söz ve 33 mektuba ve 31 lemaya ve 13 şuaya havale ediyoruz. Hem Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mütevatir ve kati bir mucize-i kübrası Şakk-ı Kamer'dir. Evet, şu inşikak-ı kamer çok tariklerle mütevatir bir surette İbn Mesud, İbn Abbas, İbn Ömer, İmam Ali, Enes, Huzeyfe gibi pek çok eazım sahabeden müteaddit tariklerle haber verilmekle beraber Nass-ı Kur'an'la İktarabetis saatu ve enşakkal kamer ayeti o mucize-i kübrayı aleme ilan etmiştir. O zamanın inatçı Kureyş müşrikleri şu ayetin verdiği habere karşı inkar ile mukabele etmemişler. Belki yalnız sihirdir demişler. Demek kafirlerce dahi kamerin inşikakı katidir. Şu mucize-i kübrayı Şakk-ı Kamer'e dair yazdığımız 31. söze zeyl olan Şakk-ı Kamer Risalesine havale ederiz. Hem Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam nasıl ki arz ahalisine inşikak-ı kamer mucizesini göstermiş, öyle de semavat ahalisine Miraç mucize-i ekberini göstermiştir. İşte Miraç denilen şu mucize-i azamı 31. söz olan Miraç Risalesine havale ederiz. Çünkü o risale, o mucize-i kübrayı ne kadar nurani ve âli ve doğru olduğunu kati bürhanlarla hatta mülhitlere karşı da ispat etmiştir. Yalnız mucize-i miracın mukaddimesi olan Beytül Makdis seyahati ve sabahleyin Kureyş kavmi ondan Beytül Makdis'in tarifatını istemesi üzerine hasıl olan bir mucizeyi bahsedeceğiz. Şöyle ki, Miraç gecesinin sabahında miracını Kureyş'e haber verdi. Kureyş tekzip etti. Dediler, eğer Beytül Makdis'e gitmişsen Beytül Makdis'in kapılarını ve duvarlarını ve ahvalini bize tarif et.
Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman ediyor ki, فَكَرَبْتُ kerben lem ekrub misle gattu fecellallahu li beytel makdis ve keşefel hucube beyni ve beynehu hatta ra'aytuhu fene'attuhu ve ene enzuru ileyh. Yani onların tekziplerinden ve suallerinden pek çok sıkıldım. Hatta öyle bir sıkıntı hiç çekmemiştim. Birden Cenab-ı Hak Beytül Makdis'i bana gösterdi. Ben de Beytül Makdis'e bakıyorum, birer birer her şeyi tarif ediyordum. İşte o vakit Kureyş baktılar ki Beytül Makdis'ten doğru ve tam haber veriyor. Hem Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Kureyş'e demiş ki, yolda giderken sizin bir kafilenizi gördüm. Kafileniz yarın filan vakitte gelecek. Sonra o vakit kafileye muntazır kaldılar. Kafile bir saat teehhür etmiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ihbarı doğru çıkmak için ehli tahkikin tasdikiyle güneş bir saat tevakkuf etmiş. Yani arz, onun sözünü doğru çıkarmak için vazifesini, seyahatini bir saat tatil etmiştir. Ve o tatili güneşin sükunetiyle göstermiştir. İşte Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ın bir tek sözünün tasdiki için koca arz vazifesini terk eder. Koca güneş şahit olur. Böyle bir zatı tasdik etmeyen ve emrini tutmayanın ne derece bedbaht olduğunu ve onu tasdik edip emrine semina ve ata'na diyenlerin ne kadar bahtiyar olduklarını anla, elhamdülillahi alel iman vel islam de.